Ve an Ebi Abdirrahman Abdullah ibn Umar ibn Hattab radıyallahu anhuma anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem kal. İnna Allah azze ve celle yakbelu tevbetel abd. Allah kulunun tevbesini kabul eder. Ma lem yugargir, can boğaza gelmedikçe. Doktor kanser dedi. Bir takım alametleri gördü. Tamamen gideceğini anladı. Ya Rabbi tevbe ediyorum diyor. Hayır. Firavun hayatının sonunda tevbe etmiş ama tevbesi tam boğulurken bütün etrafıyla beraber Cenab-ı Hak tevbesini kabul etmemiştir. Son ana bırakmamak gerekir. Son anda sadaka verenler, son anda ikram edenler, ihsan eden, son anda yok. Sağlığımız zamanında, iyilik zamanında hayırla, güzellikle amellere devam etmemiz gerekiyor. Tevbenin şartları. Birinci şart, dedik ki birinci şart günahı terk etmek. İkinci şart günahtan pişman olmak. Üçüncü şart bir daha dönmemeye kararlı olmak. Dördüncü şart kul hakkıyla ilgili ise o kimseden helallik dilemek. Eğer vefat etmişse onun adına sadaka vererek Cenab-ı Hak'tan af dilememiz isteniyor. Günümüzde gerçekten ikili ilişkilerin bozulduğu günümüzde hata, kusur, günah, çarpıklıklar, eksiklikler, yanlışlıklar çok, yamukluklar çok. Bilerek hata etmemeye çalışıyoruz. Bilerek yanlış söylememeye çalışıyoruz. Bilerek yanlış yere basmamaya çalışıyoruz. Ama buna rağmen çevre şartları, arkadaşlar vesaire bizi haramlara, günahlara itebiliyor. Bunun için Cenab-ı Hak'la olan irtibatımız devamlı olacak. Cenab-ı Hak'la olan irtibatı Müslüman kesmeyecek. Derece derece peygamberlerden sonra sıddıkların makamı, sonra şehitlerin makamı, sonra salihlerin makamı. Derece derece bulunduğumuz yerde manevi açıdan derece almak için farz ibadetler yanında diğer ibadetler devam edeceğiz. Çok değerli bir üstadımız, Fatih'imizin yetiştirdiği büyük alimlerden biri merhum Mehmet Zahid Kotku Hoca Efendi öyle derdi. İman bir mum gibidir. İman mum gibidir. Farzlar o mumun üzerindeki cam fanus. Onun üzerinde vacipler, onun üzerinde sünnetler, onun üzerinde müstehaplar, adab. Bir edebi terk ettiğinizde bir cam kırılır. Sıra sünnete gelir. Onu terk ettiniz, sıra vacibe gelir. Farzı terk ettiğiniz zaman bir iman mumu kalır. O da bir rüzgarda, fırtınalı havalardayız. Bir rüzgar eser, ve kaybederiz. İman mumunun sönmemesi için amellerle onun takviye edilmesi gerekir. Ela bi zikrillahi tatmainnül kulub. İyi bilin, dikkat edin. Ela, iyi bilin, uyanık olun demektir. Eskiler diyordu agah olun demek. Şimdi agah olun desek kimse anlamıyor. İyi bilin, uyanık olun. Ela bi zikrillahi tatmainnül kulub. Allah'ın zikriyle kalpler huzur bulur. Ailelerimizde huzur yok. Her hafta boşanma, geçimsizlik, ayrılıkla ilgili sorular geliyor. Her hafta çocuğundan, yakınından, komşusundan dertlenenler var. Her hafta istisnasız namazdan sonra bir bakın, sorular hep böyle. Kopmuşuz, çürümüşüz. Cenab-ı Hakk'a yönelmemiz gerekir. Bunun için İbn Haldun'un misalini burada nakledeceğim. İnsanlar değirmen taşları gibidir diyor. Araya ne koyarsanız onu öğütür, koymazsanız birbirini öğütür diyor. Ailede eşler birbirini öğütüyor. Araya ibadetler, taatler konsa, beraber cami ziyaretleri, ilmi sohbetler, beraber ilmi, İslami güzel çalışmalar, hayır çalışmalarında aile boyu çalışmalar olsa onu öğütecek. O olmazsa sen, ben, ailede eşler birbirini, anne baba çocukları her birbirini ve işveren işçi, toplum birbirini öğütmeye çalışıyor. Birbirini yıkmaya, birbirini reddetmeye çalışıyor. Biz böyle değildik. Biz tarihte böyle değildik. Bir hata işlediği zaman, sahabe hata işlediği zaman beddua etmezdi. Ne derdi biliyor musun? Rahimekallah. Allah sana rahmet etsin derdi. Ya beddua ederken bile dua eden insanların güzelliğine bakın. Sana kızıyorum ya. Herhangi bir şey. Rahimekallah diyorum. Allah sana rahmet eylesin. O da amin diyor. Kızarken bile dua eden insanların güzelliği. Hiç mi tartışma olmadı sahabe-i kiram arasında? Melek değildiler. Ama en günahkar olanlardan biri bir kadın. Halid bin Velid Allah lanet eylesin dedi. Bu kötü fiili işledin dedi. Lanet okuma dedi Peygamberimiz. لَقَدْ تَابَتْ تَوْبَةً لَوْ كُسِمَتْ لِأَهْلِ الْمَد۪ينَةِ لَوَسِعَتْهُمْ. Bu kadın öyle bir tevbe etti ki tevbesi bütün Medine insanların günahlarını dağıtılsa yeterdi. Tevbeye bak nasıl tevbe etmiş. Öyle bir tevbe edelim ki melekler tevbemize hayran kalsın. Rabbim tevbelerimizi, dualarımızı kabul eylesin. Güzel aylara doğru, 3 aylara doğru gidiyoruz. Ramazan'a doğru gidiyoruz. İnşallah önümüzde aylar var. Rabbim inşallah böyle birkaç ay kalan Ramazan-ı Şerif'e güzellikle, tevbelerle hazırlanmayı nasip eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.